Merhaba arkadaşlar, T numarası 2 kam ilişkisinin katı modellerini çizeceğiz burada. Birincisi kütük ve ikincisi kütük kam, yani şurada kütük kamların katı modellerini çizeceğiz. Gelelim şimdi teknik resimlerine. Şimdi burada gördüğünüz birincisi kütük kısmı şu. İkincisi şurada ön görünüş ve sol yan görünüş ve üst görünüşlerini gördüğünüz gibi. Burada ise kütük kam. Şurada ön görünüş, şuradan sol görünüş. Şimdi birinci kısımdan başlayarak yapacağız. İlk önce skalasını arttıralım, daha iyi görelim bunu. Şimdi biz burada kütük kısmının hangi görünüşten başlayalım ve daha iyi çizimini yaparız. Biz sol yan görünüşten başlayalım. Şimdi buradan yeni dedim. Parçaydı. Tamam dedik. Hemen buradan sağ düzlem seçip çizim diyorum. Hemen buradan görünümden sol görünüş diyorum. Şimdi şurada gördüğünüz sol görünüşünü çizeceğiz. Şurada gördüğünüz görünüşü. Şimdi bunu yapmak için ilk başta şurada çizgi kalınlıkları belli. Bunları yapacağız. İlk önce geldim buraya. Çizgi ile yapıp şöyle diyelim. Şöyle göz kararı başlayacağız buradan. Sensörde kullanabilirsiniz. Ya da dikdörtgenle daha basit yapalım. Şöyle geniş bir şey yapacağız. Hemen akıllı ölçülendirme. Burasının ölçüsü 170 mm. Daha kolay olacak böyle. Sonra trimleriz. <clears throat> Pardon. Burası 65 mm. Şu çizgiyi geldim. 65 mm yaptım. Burası tamam. Şimdi benim burada yapacağım işlem ise şu iç kısımlarını gördünüz. Şu iç kısımlarını ne yapacağız? Şuradan işlemlerini gerçekleştireceğiz. Şurada gördüğünüz yerlerin ölçüleri belli. Hemen dikdörtgen geldim. Yani şunu yapacağım. Şuraya bir dikdörtgen daha yapacağım. Sonra trimleyeceğim tabii şunu. Şuradan da geldim. Şu sensörü de kullanabilirsin. Akıllı ölçülendirmede de yapabilirim. Buranın kalınlığı <clears throat> buranın 45 mm. Bir de ne var burada? Şuradaki kalınlık var. İlk önce şu iç kısmı, şununla şunun arasındaki mesafeyi yapalım. 170'ten 160'ı çıkaracağız. Parantez içinde olacak tabii ki. Parantezleri unuttuk. Baş kısmında da parantez olacak. Yani bölü bölü 2 olacak. Buranın kalınlığı 5. Buranın kalınlığı da ne yapacak otomatikman? 5 olacak. Ya da ne yapabilirsiniz? Şuraya 5 verelim hemen direkt. 160 da yapabilirsiniz oraya. Burayı da 5 mm. Demek ki bunların kalınlıkları buradaki 5 mm. Hemen tekrar dikdörtgene geldim. Sensör kullanıyorum. Şöyle göz kararı. Şöyle şu aşağı şurayı da sensörle yakaladım. Şöyle bıraktım. Tamam, burası tamam. Akıllı ölçülendirme. Bu çizgiyle de bu çizgi arasında direkt olarak ne gireceğiz? 5 gireceğiz.
Böylelikle bu işlemi yapmış ama şu kısmı da ne kadar olacaktı bizim? 45 mm olacaktı. Peki burası kaç milimetre olacak? Oradan kalan kısım olması lazım. Yani şuranın ölçüsü. Burası 45 mm. Bakın böyle kaydı. Şu anda işlemi yaptım. Daha kolay oldu. Budamaya geldim. Toplu kırpmaya basılı tutuyorum mouse'un sol tuşuna. Şuraları da siliyorum. Böylelikle oluştu. Unsurlar katı oluştur. Ne kadar? 25 mm ötelemem lazım. 25 dedim. Onay verdim. Gördüğünüz gibi oluştu. Çizgiyle çizseydim bayağı uğraşacaktım. Dikdörtgenlerle daha kolay işimi hallettim. Şimdi burada bu yüzeyi seçeceğim. Niçin? Burada bir tane delik kısmımız var. Bunu hemen üstünü seçtim. Çizim dedim. Şurada dik dedim. Yani dikleme düzlemi getirdik olarak önüme. Daireye tıkladım. Şunu sensörle tam orta kısmından yakaladım. Şöyle bıraktım. Peki ne kadar yarıçapı? 6,05. Sol alt köşeye 6,05 yazdım. Akıllı ölçülendirmeden. Bu çizgi ile bu daire merkezi arasında evet 57,5. Klavyeden 57,5 yazdım. Enter'a bastım. Burası da tamam. Onay verdim. Unsurlar hemen kes. Kes dedim. Şimdi burası tümünden kesebilirim bunu. Şuradan tümünden dersem öbür taraftaki kesme işlemini de yapar. İki tarafı da kestim. Buradaki kısım da tamam. Şimdi başka ne kısmımız var? Şurada gördüğünüz delikler var. 2,25 radyüslü yüzeyi seçtim. Çizim dedim. Gene ne yaptım? Düzlemi dik olarak gösterdi bize. Şimdi bunu yaparken buradan hemen daireyi seçiyorum. Şöyle göz kararı şöyle bıraktım. Hemen sensörle ya da şu akıllı ölçülendirme yapalım bunu. Bu dairenin çapı ne kadar olacak? Şimdi şurada arasındaki mesafe ne kadar olacak? Şöyle biz şu kısmı şununla şunun arasındaki kısmı ilk önce bulalım. Nasıl bulacağız? 25'ten 17 çıkaracağız bölü 2 yapacağız. 4 mm bulduk. Şimdi bizim buradaki bunun arası 150 mm. Şurası ise 160. Yani şununla şunun arasındaki mesafeyi nereden bulacağız? Şuradan parantez içinde 160 eksi 150 diyeceğiz. Parantezi kapatacağız. Böyle 2 diyeceğiz. Eşitleyeceğiz orayı. Bunu da hallettim. Şimdi bu dairem tamam. Onay verdim. Şimdi buradan ne yapacağım? Kopyala. Kopyala dedim. Şimdi daireyi kopyalayacak. Şu daireyi, gördüğünüz daireyi kopyalayacak. Hemen geldik buradan. Aralarındaki mesafe kaç buradan? X ekseninde gördüğünüz gibi X eksene gidiyor. Buraya 17 yapabilirim. 17 yaptım. Geldim buraya. Onay verdim. Bakın şunu yapamadık. Bir daha yapalım. Kopyalayayım. Tekrar daireyi seçelim. Bir daha aynı işlemi yapalım. Buraya 17 mm. Evet tamam. Şuraya bir kere tıkladık. Sağ tıkladık. Hemen burayı yaptım. Demin bir hata yapmıştık. Buraya onay verebilirim direkt. Şöyle sağ tıkladım bir daha. Burası tamam.
Şimdi bir daha bunu aynı şekilde şunu seçip, şunun ikisini seçip ne kadar gidecek bu? 150 mm de getirebilir. Şuranın yarısı kadar da gidebilirsiniz. Yani ne demek istiyorum burada? Şimdi buradan şurayı gördüğünüz gibi y ekseninde şunu sıfır yapacağım tabii ki. Y ekseninde bunu mesela eksi 150 bölü 2 yaparsam orta kısımdaki daireler oluşur. Evet, yaptık bunu. Sağ tıkladım, sol tıkladım. Şimdi şuradan pardon, şöyle getirelim. Kopyalarken mutlaka şimdi şuraya getirip onay verelim. Şimdi bunu mecbur onay verdik. Evet, tamam oldu. Şimdi bazen kopyalamada bazen sıkıntı yaşayabiliyorum böyle. Bir daha onayladığım zaman temin gördüğünüz gibi işlem sıkıntı oluşuyor. Şimdi buradan isterseniz şunları silebilirsiniz. Direkt şimdi üsttekinden kopyalarız. Bir daha ne yapacağız? 150 yazacağız buraya. 150 dedim. Bakın şimdi 150 olan kısmı da ne yaptı? Kopyaladı. Onay verdim. Bir sıkıntımız yok. Bir de onay verdim. Tamam oldu. Şimdi bunları ne yaptık? Delikleri hallettik. Unsurlardan gelip buradan direkt ne yapıyorum? Ekstrüsyonla kes. Kes'e geldik. Tümünden diyebilirsiniz buradan. Şu kısımdan kör yerinde tümünden onay verdim. Bu deliklerimiz de delmiş. Şurada olduk. Bu kısmı da bitirdik. Gelelim bu rengine bakacağız şimdi. Rengini değiştirelim bunu. Seçtim bu kısmı. Sağ tıkladım. Görünümler buradan. Şu aşağı kısmına geldim. Body. Hepsi. Hepsinden gelip burada standart yerine gri tonları olduğu için gri tonlamalı. Hemen geldim şuradan siyah. Şöyle onay verdim. Bunu da kaydedelim. İsmi neydi bunun? Geliyoruz buradan kütük. Hemen dosya klasörünün içerisine. Burada kam ilişki klasörünün içerisine gelip ismini kütük yazdık. Kütük dedik. Onay verdik. Bunun katı modelini bitirdik. Bunu kapatalım. Şimdi geldik bizim kütük kam dediğimiz diğer kısmına, katı modelini oluşturmaya. Şöyle bir ayarladık. Ön görünüş, sol yan görünüş. Biz gene bunu sol yan görünüşten yapacağız tabii ki. Buradan yeni dedik. Parça dedim. Buradan hemen gelip sağ düzlem çizim yapacağım. Görünümden sol görünüşe geçeceğiz. Şuradan sol. Çünkü sol yandan katılaştıracağız bunu. Dikdörtgeni seçtim. Deminki aynı taktik, şöyle bırakıyorum. Göz kararı, akıllı ölçülendirme. Buranın yüksekliği 65 mm seçtim. Klavyeden 65 yazdım. Enter'a bastım. Şuranın genişliği ise 172 mm. Şurada gördüğünüz gibi 172 yazdım. Enter'a bastım. Şunun görünümü biraz daha ayarlayalım. Evet. Onay verdim. Şimdi burada budama yapmam için şöyle budama yaptım.
Budama yaptım. Niye budama yaptım? Öteleme, yani objeleri öteleme kullanacağım. Peki kaç milimetre öteleyeceğim? Zinciri seç. Bu da değişik. Deminkinin biraz daha farklısını yapalım diye düşündük. Parantez içerisinde 172 eksi 162 parantezi kapat bölü 2. Bizim 5 milimetre tekrar kalınlığımız var. Bunu seçtiğimiz zaman gördüğünüz gibi zincir halinde yapabiliyorsunuz. Deminkini de zincir yapabilirdik ama o daha karmaşık olduğu için dikdörtgenle gittik. Daha kolay olsun diye. Bununla da uçlarını ne yapıyorum şu anda? Birleştirdim. Onay verdim. Unsurlardan katı oluştur. Ne kadar? 50 milimetre. 50 yazdım. Klavyeden onay verdim. Katılaşmam tamam. Şimdi benim burada delik var. Şurada gördüğünüz radyüsü 6,05. Sağ tarafını seçtim. Çizim dedim oraya. Düzlemi getirdim. Hemen daireye tıklıyorum. Şu orta noktasından sensör kullanarak şöyle getirdim. Göz kararı bıraktım. Radyüsü 6,05 yazdım sol alttan. Onay verdim. Akıllı ölçülendirme. Şunla şunun arasındaki mesafem benim kaç? 57,5. 57,5 yazdım. Enter'a bastım. Unsurlar kes diyorum buradan. Tümünden yapacağım. İki tarafta da kesme var. Tümünden dedim. Buradan onay verdim. Bunu da kesme işlemimizi yaptık. Şimdi burada hemen seçiyorum ürün ağacından hepsini, sağ tıkladım. Görünümler. Buradan body hepsinin ne yapacağım? Rengini değiştireceğim. Buradan gri tonlamadan tekrar şöyle bir gri tonunu ayarladım. Şimdi kayıt tuşuna basıyorum. Kaydet. İsmi neydi? Gene kam ilişki klasörünün içine kütük kam yazarak kaydedeceğim katı modeli. Kütük boşluk kam kaydettim. Şimdi bunu da baktık. Şöyle %50 yapalım. Böylelikle kütük ve kütük kam parçaların katı modelini tamamlamış olduk.